Neden Balıkçı Tabyası ismi? bin dokuz yüz yılların başında yapılıyor burası. bin dokuz yüz ikide yapılıyor. Sebebi şu, Orta Çağ döneminde burada balıkçılar var. Balık satışı yapan tezgahlar var. Ülke savunmasına katkıda bulundukları için onların anısına Balıkçılar Tabyası adı altında kuleleri yapıyorlar. Etrafta görürsünüz, bir tanesi şu mesela. yedi tane kule var. yedi kule neyi simge-, simgeliyor olabilir? Kahramanlar Meydanı'nda neyi görmüştük?
Yedi tane hey kahraman mı?
yedi Arpad kavmi lideri. yedi Arpad kavmini temsilen yedi kule. Tekne gezisi yaparken göreceksiniz. Burası da ışıklandırılan alanlardan bir tanesi. Uzaktan bakınca Walt Disney'in şeyini hatırlayın, simgesini. Şöyle yarım ay çizdi. Ona benzetirler ışıklı halinde. Akşam bakabilirsiniz. Ee, bu alan ücretsiz ama merdivenlerden yukarı çıkmak isterseniz bilet alıp ücretle çıkmanız gerekiyor. Hiçbir esprisi yok. Sadece oraya çıkıp daha yüksekten bakmış oluyorsunuz. Karşımızda gördüğümüz kilise Aziz Matias Kilisesi. on üçüncü yüzyıldan kalma bir kilise. Mozaikleri meşhurdur. Buranın mozaik işçiliği meşhur olduğu için. Osmanlı döneminde, Kanuni döneminde yüz elli yıl kadar cami olarak da kullanılmış. Hatta yabancı kaynaklardan incelerseniz Osmanlı için olumsuz şeyler de yazar. Freskler boyanmış, zarar verilmiş, üstüne halılar asılmış derler. Aslında korunmasına yardımcı olmuş. O boyalar ya da halılar kaldırıldığında freskler canlı bir şekilde hala duruyorlar. Sol tarafımızdaki efsanevi kralları İştvan ya da Stefan dediğimiz Aziz Stefan, Kral Stefan on üçüncü on dördüncü yüzyılda, on üçüncü yüzyılın sonlarında hüküm sürmüş. Ee, buraya şehirleşmeyi getirmiş kral diyebiliriz. Çünkü İtalyan bir prensesle, Beatrice'le evleniyor. Onun sonucunda İtalyan zanaatkarlar ve sanatkarlar buraya akın ediyor. Mimarinin, güzel sanatların gelişmesine katkı sağlıyor.